Artık sizi tutukluyorum. Hadi kayalım kardeşim. Aa, babam bu. Evet, bugün uçakları öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi hepimiz yolcu kargo taşırız. Önce fotoğrafı inceleyelim. Evet, bu arkadaşımız ve kargo taşır. Kargo uçakları yolcu taşımaz. Tamam, burada ne anlatılıyor? Söyle. Öğretmenim burada kargo uçaklarının yolcu taşımadığını, kargo taşıdığını anlatıyor.
Doğru.
Evet, okulun pisti orada. Zor iniş. Teneffüsteyiz. Ben okula uçacağım, üşüdüm. Öğretime başlayalım. Oh pardon. Oha oha. Evet, herkes kargolarını yolcularını toplasın. Bir genair arı yasak. Of tamam. Günün nasıl geçti? Güzel geçti. Öğretmen arımı okuldan attı. Niye ki? Çünkü evcil hayvan yasakmış. Ben hemen onunla konuşacağım. Sen neden hayvan yasaklıyorsun he? Çünkü müdür yasakladı. İşten kovulman umurumda değil, yasağı kaldır. Hemen bunu müdürle konuşacağım. Bakarız. Kabul ediyorum. Arkadaşlar videomuz bitti, lütfen like atıp abone olun.